Merhaba millet. Evet, beklenen kar fırtınası on dakika oldu, başladı. Yani şu anda on dakikalık karı görüyorsunuz. on dakika içerisinde böyle oldu. <coughs> Arabaların hepsi dikkatli gidiyorlar. Çünkü birkaç araba burada kaydı. Ee, ben de yavaş yavaş gidiyorum kenardan kenardan çünkü çok berbat yollar. <coughs> Toplamda herhalde şey olacak. E, yarın yarın e, ne kadar e, seksen beş kilometre hızla rüzgar esecek. Ondan sonra e, artı ne olacaktı bakayım söyleyeyim size. O şey yayınladılar, bu acil afat gibi işte burada. Ee, şey olacak. Nedir onun ismi ya? Ee, büyük büyük böyle kar yağacakmış. Çok büyük. Yani bu devam edecek. Ondan sonra eksi eksi kırk beş ile kırk sekiz bekliyorlar. Eksi kırk beş kırk sekiz. Bu Amerika'da böyle bir kar fırtınası daha olmuş. Bundan kırk sene evvel, tabii ben yoktum ondan kırk sene evvel, ben anamın yanındaydım kırk sene evvel. <laughs> Yani e, şimdi işte her neyse velhasıl kelam e, kırk beş ile kırk sekiz derece, eksi kırk sekiz derece bekliyorlar. Eksi kırk beş, eksi kırk sekiz. Yani elektrikler falan kesilebilir dediler. Kendi başınızın çaresine bakın. <coughs> Sıcakta kalın, dışarı çıkmayın falan ve filan. İşte yani bakacağız artık, Allah büyük. Yardım gerekirse çağıracağız, gelebilirseniz gelirsiniz, gelemezseniz canınız sağ olsun, ne yapayım. Gelmek de pahalı anasını satayım, nasıl geleceğim? Vallahi billahi ya. Yani durum bundan ibaret. Dur şöyle geçeyim de şu hacı amca fren sıkıyor. Hah. Böyle gideyim. Yollar berbat ya. <clears throat> Siz de böyle bakın. Çok güzel. Ne güzel kar yağıyor. <coughs> Gidiyoruz biz de işte. Yavaş yavaş.
Heh. Şöyle şeyi kısayım. Abi döne döne yağıyor ya. Bu var ya sabaha bizim kapıyı geçer. Gideyim hemen tuzlayayım eve. Tuz atmam lazım. Yarın artık daha bundan iki sene evvel bir kere daha yapmıştım ben. Kaldık yolun ortasında ya. Ondan sonra çıkmam, bir yere gitmem abi, otururum evde. Abicim geçme işte. Bak şimdi yeşil yanıyor, geçiyorsun. Oğlum bu insanlar nasıl dursun burada ya? Bir de gülüyorlar. Çok büyük bir şey yaptın. Burada yer kayıyor. Ulan gitsek sana çarpsak bir de bizi suçlu bulurlar anasını sattı mı? Ay yarabbi ya. Nancy, how are you? I'm sorry I don't see you. <laughs> Right now I see. So, yep, start snow storm. Wow. Oo. Baba çok şey ya. Baksana abi nasıl her yer her yerde kar var oldu. Ah be Nilüfer. Kalbim senin bu gece diyor. Kimse kalmadı iş yerinde. Ulan bir Allah'ın kulu yok. Millet terk etti molu. Korktular, terk ettiler abi. Kaldık yalnız başımıza. Gidiyoruz. E baktım herkes kapatıyor. Bir Allah'ın kulu kalmadı alışveriş merkezinin içinde. Ben dedim Ferit bari sen de kapat. Ne müşteri var ne bir şey var. Öyle gidiyoruz. Hadi dedim kapatayım ben de bari. Ne duracağım orada boşu boşuna. Bir Allah'ın kulu yok. Giderim evime zamanla. Yerler buz. Bak yer nasıl parlıyor görüyor musunuz? Abi nasıl soğuk var. Bir de kar yağıyor. Bugün bak şimdi ama ne oldu? İlk başını size anlatayım. Abi bir yağmur yağdı mı? Şakır şakır. Ondan sonra bir ayaz çekti mi üstüne?
Tabii biz içerideyiz. Ben arada çıkıyorum böyle kontrol ediyorum ne var ne yok diye. Neyse bu şey yaptı mı? Ondan sonra işte on on beş dakika oldu. Başlayalı kar. Abi bir başladı kar. İşte kaç beş dakikadan beri de hadi size konuşayım. Ondan sonra toplamda toplamda yirmi dakika olsun hadi. Hadi toplamda yirmi dakika olsun. Olmadı bile de yani. İşte bu kadar zaman içerisinde bu kadar şey yaptı. Vallahi pes doğrusu ya. Çok şey yaptı ya. Her yerde kar oldu ya. Millet temkinli gidiyor. Baksana abi. Eyvah anasını satayım. Nasıl? Yola bak. Şimdi millet kendini çeksin eve. Şimdi yolda olanlar, bu mol molu terk edenler, işte Walmart'ta olanlar falan. Herkes terk etsin şimdi yolu bak. Oğlum bir sen akıllısın, bir senin araban düzgün gidiyor. Git öyle de şimdi git bir de millete kaza yaptır orada da baba baba nasıl gidiyor. Oğlum biz salağız burada, yavaş yavaş gidiyoruz yani. Bir, bir akıllı sensin. Heh, sen de akıllısın. Gidin abi önden, siz de sonra görün. Bak buz atıyor araç, yandan tekerleğin oradan buz atıyor. Gitme işte bak kardeşim, yavaş git. Hem kendi canını, hadi kendi canını yakacaksın yakacaksın da bir de milletin canını da yakacaksın yani. Zaten her şey ateş pahası. Bir de millet araba yaptırmaya çalışacak. Tamam onun insurance'ı karşılayacak, sigortası, ama ne gerek var abi, millet arabasız kalacak ya. Abi saçma sapan işte, manyak millet ya. Ulan hakikaten dangalak çok ya. Baba gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz ya. Yollara bak abi. Nasıl oldu yola bak. Nereden gideceğiz hiç belli değil. Ben bir ben de gerçi ben bir şeyle gitmiyorum. Ben otuz mille gidiyorum. Daha ne yapayım baba? Yavaş yavaş gidiyoruz. Şimdi karanlık. Usually night, so but have snow a lot. But you guys don't see. Yani görmüyorsunuz. Ee, normalde yağıyor çatır çatır da. Hacı babanın biri kalmış.
Slow, slow Hacı Baba. Slow. Slow, slow. Slow. Herif kalmış. Adam kalmış. Hayvan gibi geliyorsun arkadan. Oğlum bekle ya. Allah Allah. Ya vallahi bunlar nasıl insan ya? Adam kalmış yolun ortasında, arkadan bastırıyor geliyor. Ulan herife mi vurayım? Dörtleri yakıyoruz yine anlamıyorlar. Geri zekalılar. Adamı bak şimdi benim dibime yapıştı herif. Close for me. He is follow me. Ya come on man. Giving little bit, you know, space. This one not the normal time. Saydı çıkacağım şimdi sopayla hepsini döveceğim. Anlamıyorlar. Kazma bunlar. Acelem var biliyorum, eve gitmek istiyorum da biz de eve gitmek istiyoruz. Biz de ne yapalım? Nereye gideceğiz? Yavaş gel. Herif sinyal yakıyor. Yavaş gel. Yavaş dönecek. Allah Allah. La ilahe illallah ya. Bak Hacı Baba'da Silverado var. Bastı gidiyor baba. Ben de diyor truck var diyor. Alır başımı giderim ben diyor. Sen ne takarım dört çarpı dörde diyor. Biz gariban işi. Yardırıyoruz. Bak trucklar hep gidiyor abi. Şeyler, jip mip. Bunlar güveniyorlar. Kaç ton araba ama ton olsa ne olacak? Yine kayıyor, yine kayıyor. Gerçi dört çarpı dört var onlarda. Hoppa. Haydala. Şip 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 şip. Gidiyoruz bakalım. Türkiye'ye böyle yağsa tamam felç. Bitti. Burada felç. Yarın göreceğiz. Felç abi. Her yer felç.